Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tam tamına diyor 18 dakikalık Stupid Boys videosu çekiyorum, sanırım başlayalım. 18 bile değil ya, 20'lerdedir sanırım. Ya normal olan ne işim oynayacağım? Allah, az da atlayamıyorum. Ya burada nasıl yanıyorsunuz ya? No! Oh no! Ben neden İngilizce konuştum? Ya. No no. Ben İngilizim herhalde. İngilizce konuşuyorum. Lan buraya geçemeyen de artık ne diyeyim. Sorunu vardır. Bak bak oradaki bak. Orada ben bir tane fake atmıştım gerisinde. Aa. Bana burada arkadaşlar biri bana burada beddua okumuş. Ne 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 ne. Ya birinci turda da elemezsin ya. Nike var. Puma var. Adidas var. Başka bilmiyorum. Harita açılsın, geliyorum. Arkadaşlar burada hep videoyu durdurunca harita açılıyor. Vay be, mantığa bak. Ben bir Bak ben burada bir kez yandım mı? Ya kavuşamıyorum hayatıma. Hadi be bak. Oradaki havayı böyle içime alacaktım. <laughs> Ya ben sizin yapacağınız işe. Yukarıya. Şöyle gideceğim. Şöyle yapacağım. Şöyle atlayacağım. Bakın bu 9 saat böyle. Şakalın şaka günü değil. Ay anam. Hayır, no, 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 no. Ve beni neden buradan başlattı onu anlamadım. Perfect. What? Bak beni buradan başlatması lazım. Gitti baştan başlattı. Sihirli güçlerim var arkadaşlar. Kimse söylemeyin. Bak arkadaşlar şimdi ben buraya geçemeyeceğim. İyi izleyin. İyi izleyin. Mal. Tahmin ettiğim kişi elendi. Perfect. Ay ya. Ben burada çok kötüyüm ya. Uf. Ben bir keresinde burada ilk dayanmıştım. Adam bir ittirmişti. Ne? Beni ittirmeye çalışan adama ne oldu bak? Beni ittirmeyiniz. What the? Ne oldu oğlum, zıplayamadık. Başlangıç bakıda çarpı 3 1400 taş falan diyor. <sighs> Oh böyle benim. Yarasın. Ben buradaki bütün haritaları oynadım herhalde. Ya hepsi. Acaba buradaki işlem daha mı evrensel? Neyse atlayalım. Şuradan gidelim.
Zil butonu. Zil butonu mu? Zil butonu mu? Human players. No. Yani yanmamış. Bak içimden istediğim haritayı seçiyorum. Hadi be, hiçbiri gelmedi ya. Arkadaşlar biz bugün doğru cesaretle oynadık. Bir tane bizim arkadaşa BTS'ten Jimin Facebook hesabına girdik. Orada seni seviyoruz diye İngilizce yazdık. Direkt çıktık, utandık. No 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 no. Bye bye. Kazandım orada. Bekle bak. Aklımdan böyle haritalar tuttum. Bekle. Çıkacak. Çıkar mı? Çıkmadı. Aklımdan tuttuğum haritalar neden çıkmıyor? Oo, son 10 dakika kalmış arkadaşlar. Burada kardeşim yanıma geldi. Ne yapayım? Bu arada arkadaşlar kardeşimle beraber bir oyun yükleyip oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. 4 tane şık veriyorum. Ya bundan birbirimize bağlanırız ya Free Fire ya Brawl Stars ya PUBG. Onlardan birini seç. Oo bak ilkteki doğru. Doğru gidiyorsun reisim. Enzelle. Lord Enzelle. Cıngıldır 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 cıngıldır.
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Kardeşim şu an sorun çekiyor. Yapma şunu ya. Videoyu durduruyorum. Harita gelmesini beklemeyeceksiniz tabii ki. Boom, boom, boom. Super Sleep diye bir harita geldi. No. İnşallah birinci olurum diye dua ettim. Bak burada biraz yavaşlayın. Çünkü bazen takılabilirsiniz. Ben burada acayip çok takılıyorum bu arada. Ne yapıyorsun? <gasps> Let's go. Yok mu kafamızı kaldıracak? Buradan da başlatmazsın yani. Yahu ben senin yapacağın işe ya. Yenildik bu arada. Oradan ne güzel geçecektik. Ne yaptık? Ne yapayım? Bak ne güzel. Bakın oradan atlayacak. Oradan da kazandım işte. Son 7 dakika kalmış. Bu arada bugün tam tamına 3 tane video çektim herhalde. Bununla ilgili. Bunu geç ya. Gel arkadaşlar hemen. Artık burada ben bunları biriktiriyorum çünkü bunlarla ilgili arkadaşlar şey açacağım. Karakter. Aa, ücretsiz gelmiş. Sabahtan beri bunu bekliyorduk arkadaşlar. Saat 19'da ben bir kere bir tane video çekmiştim. Yes be, nadir. Güzel, şimdi bunu kuşanalım. Dördünü de izlemem bence, zamanımız gider. Ben onu kamera arkasında izlerim.
Ben onu Onu
Ne? Neyi?
Dükkana gidiyor.
Çıkabilirsin şimdi. Ya izleme bence, zamanımız bitiyor Çınar.
Kutum nerede?
Ya ne yaptım? Bak ya mücevher ya karakter ya da su Squid Ghost şey. Hadi. Gel. Bak ilk önce ben basayım mı?
Birlikte oynayabiliyoruz.
Bak sen bas bas.
Nasıl? Bak birlikte oynayalım mı? Dur be. Oraya gir. Girdin değil mi?
Buraya mı?
Evet. Ben şimdi 3 3 6 6 9 9. Şimdi o kodu gir. 3 3 6 6 9 9.
3 3 6 6 9 9.
Heh.
Tamam mı bas?
Her hepsinden ikişer.
Ne yazdım?
Tamam bas. Katıla bas. Ben de basayım. Ne? Niye ki o da Ne? Bir daha söyleyeyim mi? Ha şimdi oluyor. <coughs> Yine kodu yaz.
Ne yazdın?
Kodu yaz.
Ya bunu yazacağım.
Hı.
Söyle bana.
32.
32.
71. 32 71.
Tamam.
2.
2. Tamam.
Katıl. Bak.
Şimdi ne yapacağız? Nasıl çıkacağız?
Oha oynuyoruz.
Aa.
Bak aynı haritadayız.
Hı hı.
Aynı yerdeyiz.
Birbirimizi bulalım mı?
Bulabiliriz. Erkekle biz hep böyle yapıyoruz.
Aa sen başladın.
Ha başlamadım. Bak aynı anda girecek. Bak gördün mü?
Gördüm ki.
Bak bana şey çıktı ya mesela. Bana futbol çıktı diyelim, o çıkmayacak.
Sana. Bana.
Evet.
Neden?
Sana bu çık aynı.
<laughs> Aynı.
Bak. Bak bu sensin bak.
Bekle. Bak birbirimizi bulalım gel. Bak ben zıplayanım.
Gelin.
Bekle bak. İlk zıplayan benim.
Ben de bak. Bak.
Aa gördüm.
Arkana bak.
Gördüm.
Tamam burada.
Gel.
Bak Nul basalı benim.
Tamam gördüm gördüm.
Ben senden daha öndeyim.
Ne yapayım? Öndeysem ne yapayım?
Sen ne diyorlardı biliyor musun? Kardeşim de ondan daha önde. Oo daha gerideyim. Mama ben de
Gel. Senin için hakkımı helal edeyim mi? Ölmem ben ölmem.
Sen neredesin ki? Aa oradasın.
Ölmemi. Ölmemek için dayandın gördün mü?
Sen neredesin? Orada beni bekle.
Uçta kaldım.
Orada beni bekle. Ne olur.
Ha?
Orada ben varım.
Hep bekle. Şu an seni görüyorum.
Çınar! Çınar koş! Çınar!
Ya Mehmet baştan gir şu oyuna.
Baştan mı girelim?
Evet baştan girelim.
Ben de şimdi nasıl çıkacağım?
Sen kaybet kaybet.
Tamam.
Benim sıra. Ya ya.
Arkadaşlar biz bununla yenilelim. Hemen. Biz zannetmesinler.
Sonra buna kazanana 2000 elmas veriyorlar.
La ne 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 ne. Onu benim ninem verdi. Onun ninem sayesinde şu para kazanıyoruz.
He?
Kim demiş?
Ondan sonra master üstünü bırakın. Üstünü ben biliyorum.
Arkadaşlar biraz bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, talihsiz bir kızgınlık bir olay yaşandı. Nasıl yapacağız? Bak bak kodu hatırlıyorum. 30
Hayır, aynı kod gelmeyecek. Bak bu.
32 70.
Hayır bu kod.
Nasıl katıldın?
Ben katılırım. Oynaya bastım.
Oynaya bas.
Burada
Yalama lan telefonu. Iy, pislik ya. Arkadaşlar burada Minecraft'ın dünya rekorunu yorumlara yazın. Kaç saat? Bilene like atacağım arkadaşlar. Ay like değil de yani o şey kalp atacağım.
Böyle salak o.
Hı?
Abone ol, abone.
Belki bilenin kanalı yoktur. Nasıl abone atayım?
2000 abone da. Keyfi yerine gelsin. Çocukları.
Ya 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 ya. Hop video hop. Anam intihar ettim.
Aha Mehmet birinci gidiyorum.
Beni bekleme sen git. Elinlesin yoksa git git.
Bu Ömer.
Ya ilk baştasın, gördüm ben seni. Aa! Evet.
Mama. Mama. Mama.
Arkadaşlar bu turu kazandık. Şimdi diğer tura geçeceğiz.
Ben 8.
Arkadaşlar nedense 14 kişi kazandı 16 yerine. Çok karışık bir olay oldu. 14 kişi var. Sırada diyor. Arkadaşlar bu tur bitsin arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü ben çok yoruldum.
Ya bu niye istemiyorum kimsin? Ben mavi.
Kırmızı.
Ben. Ha? Aa. O benim, o benim. Aa, peki.
Kim sensin?
Benim neden geliyor?
Ben intihar ettim.
Sizinkiler bize vuruyor.
Biliyorum bizimkiler de size vuruyor.
Sizinkiler de size. Ama Efe sizin var.
Bak bak kuruluş Ertuğrul'u yapayım mı? Kuruluş Ertuğrul. Bak. Vup. Buu.
Ya Mehmet ya öldürme.
Vup.
Sen annem şey demiyorum.
Tüh. Aa öldü. Adamlar geçerken.
Ben kendimi yapacağım.
Siz mavi misiniz? Aa. Hello hello hello. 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 Kaç. Kaç kaç.
Ama sizinkiler bize vuruyor.
Ne yapalım? Siz de bize vuruyordunuz. Suçlu mi?
Benim gibi çekin. Şöyle şey niye geliyor? Niye geliyor?
Baba kırmızı. Kırmızıların dibine karıştı. Derken kendimi düşüyorsun. Hayal bile edemiyorum.
Allah! Allah!
Burayı Türkler kapacak.
Ya.
Kazandık. Aa, yo.
Hayır.
Yo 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 yo.
Eşit. Kim alırsa. İlk önce kim alırsa. Yes, kazandık. Kazandık.
Hangi bayrağı aldınız?
Yeşil ay. Kazandık.
Tamam, Elen tekrar oynak.
Hayır. Kazandık.
Abi biraz bekleyin. Geldim arkadaşlar bu son turumuz arkadaşlar. Bakın şuraya atayım. Arkadaşlar bu son turumuz arkadaşlar. Bugün bu kadar da. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.